Değerli izleyenler, şu anda Kastamonu Şapka Müzesi'ndeyiz. Efendim bu müze başka şeyler de var. Dantel, silahlar üzerine ama bu şapka müzesi olarak genel başlığı ismi böyle. Burada çeşitli tarihlerden şapka örnekler var. İşte bürokrattan, sanatkardan, efendim milletvekilinden, siyasetten birçok insanın şapkası. Buraya bağışlamışlar aileleri veya kendileri. Şöyle döndürürsem, şu anda zaten çok sayıda, ben videoyu döndüreyim. Bakın çok zarif şapka örnekleri var. Mesela burada ne diyor? Ayhan Gök 1957. Efendim bu şapka. Tabii o alttaki şahıs o değil. Bu manken bunlar malum. Gösteriyorum. Bayan şapkaları oldukça böyle süslü ve zarif. Erkek şapkaları genelde birbirine benziyor, görüyorsunuz. Efendim fotür şapka oluyor. Bazen efendim kasketli şeklinde oluyor. Şöyle dolaştırayım ben sizin için. Bakın şu yeşil de çok enteresan değil mi? Şöyle bir şapka ilginç. Evet. Şurada yine bir erkek şapkası. Sezer Duru diyor. Mine Seçkinöz. Şuralardan şapkalar. Mesela burada İtalyanca öğretim üyesi diyor ne? Pelin Karol Akalan. ODTÜ'de İtalyanca hocasıymış. Şapkası da çok ilginç. Buraya bağışlamış. Tabii birçoğu vefat etmiş insanlar da var. Onların şapkaları var. Yaşayanların da gördüm. Demin şurada Şebnem Shepherd miydi? Bakın. Cavidan Erten'in var burada. İngiltere 1960. Şuradan Daniel Kınay var. Nimet Kaptan. Efendim şurada şapkalar yine. Şurada bir Şebnem gördüydüm ben ama şimdi göremedim. Yani yaşayan günümüzdekilerden de böyle şapkasını özel gördüğü şapkasını efendim bağışlamış. İnsaf Kılıç. Çok enteresan modeller var. Şurada bir kalpak görüyor musunuz? Kimmiş o? Nefise Tunk. Türk Kadınlar Konseyi Derneği kurucusu, Şeref Başkanı. Evet. Emine Kütük. Mesela şurada bir erkek şapkası ne kadar efendim şeyden, süsten uzak gayet ama zarif, sade. Selahattin Ortaç 1940-50 Erzurum Profesör Doktor Fırat Ortaç'ın oğluymuş efendim Selahattin Ortaç. Yıl 1940-50. Şurada yine bir fotür şapka var. Şurada bir kalpak var yine bizim eski Türklerde ve şu anda Türk Cumhuriyetlerinde giyiliyor onlar hala.
Buralar erkek şapkalar gördüğünüz gibi. Doktor Ender Saraç, şu bildiğimiz diyet doktoru olan Ender Saraç sanırım. O bağışlamış şapkasını. Başka biri değilse. Şurada eski Sağlık Bakanı, Adalet Partisi milletvekiliymiş. Vedat Ali Özkan 1961-73 şapkası böyle. Arkada da şeyi var zaten. Fotoğrafı Süleyman Demirel'le sanırım. Demirel'e benzettim yandakini ama ihtimal odur. Adalet Partisi olunca değil mi? Şurada Ilgaz Troll'un şapkası çok ilginç. Bu arada size hanımefendilere böyle model, buraya gelmeyenlere bakın ne zarif şapkalar var göstermiş oluyorum. Güneşten korur. Hem de zarif. Eskiler hep zaten başlarına bir şey serpuş koyarlarmış efendim. İşte estetik özelliği gelişmişler var. Bak burada Profesör Doktor Gönül Paksoy'un şapkası var. Şöyle yakın göstereyim. İlginç. Efendim burada İnebolu Nutku var. Hemen buraya. Şu aradan ben bir... Şurada bizim eski Türk... Evet, Türk Cumhuriyetleri Fatma Ayhan'ın bağışıymış. Şu gördüğünüz börke benzeyen keçeden yapılmış bakın. Şu da yine Özbek usulünde bir şapka. Kazakistan şapkası. Şu da koyun yünü sanırım. Ahmet Yesevi Vakfı'ndan Kırgız şapkası. Evet. Çok güzeller. Şurada Türkmenistan. Şu da eski Mısırlara benziyor. Devlet Opera Balesi şapkaları diyor bunlara. Evet. Şu da çok orijinal bir şeymiş. Evet, genel olarak böyle. Kastamonu Şapka Müzesi. Muhakkak gelip ziyaret edin. Çok güzel böyle örnekler var. Zarif örnekler. Efendim, ziyaret edilecek mekanlar arasında. Kastamonu'ya geldiğiniz zaman Şaban Veli Türbesi, Camisi, efendim Nasrullah Camii, bunları da ziyaret etmeyi unutmayın. Güzel yurdumdan size kareler takdim ettik. Allah'a ısmarladık.